Üç boyutlu görüntü sistemleriyle metaverse'lerde eğitim veren kurumlar var.
Kocaeli Üniversitesi Eğitim Fakültesi Eğitim Bilimleri Bölümü Anabilim Dalı Başkanı Doktor Öğretim Üyesi İsmet Şahin, Radyo Ki'de eğitim müfredat çalışmaları hakkında açıklamalarda bulundu.
İletişim Fakültesine giriyorsun burada birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar. Burada bir radyo ya da televizyoncu olmak için geçirmen gereken yaşantılar, hani alman gereken dersler, yaşaman gereken uygulamalar, bütün bunların önceden planlanıp bir organize plan haline getirmesine program diyoruz. Yani bir program dahilinde burada eğitim öğretim alıyorsun. O programa da eğitim programı ya da öğretim programı diyoruz ki eski adı da müfredat.
Müfredatı geliştirmek için konu hakkında uzmanların olması gerektiğine dikkat çeken Doktor Öğretim Üyesi Şahin, müfredat çalışmalarının nasıl yapıldığı hakkında bilgiler verdi.
Matematik programı geliştiriyorsak matematik öğretmenleri, hele de deneyimli matematik öğretmenleri, alan öğretmenleri, matematik alanında profesörler ya da bu matematik bilgisine sahip insanlar olması gerekiyor. Bunun dışında öğrenci ve veli temsilcileri de lise düzeyinde, tabii ilkokulda öğrencinden hani bu konuda bir fikir almak mümkün değil. Bunlar da bir kurul oluşturuluyor. Bu kurul aslında danışma kurulu olarak çalışıyor. Buraya soruyorlar. Fakat sonuçta bir uzman grubu, bir öğretmenler, program geliştirmeciler, daha çok işte alan uzmanlarının bir araya gelip hazırladığı bir düzenek oluyor. Bir yaşantılar düzeni, bir organizasyon, bir şema, bir plan, hani izlence, adım adım takip edilecek şey hazırlanıyor. Sonra pilot olarak bir deneme yapılıyor. Eğer denemede sorun yoksa bu onaylarsa Talim Terbiye Kurulu okulların programı olarak başlıyor.
Doktor Öğretim Üyesi Şahin, müfredatın yeniden düzenlenmesi ve sadeleştirilmesi ile ilgili çalışmalara da değindi.
Şu anki çalışmalarda minör bir değişiklik sanki gösteriyor gibi, işte bir takım sadeleştirmeler falan. Bu göreceğiz olduğu zaman ama sonuçta böyle bir beklenti yaratıyor. Sanki minör bir takım değişiklikler, yoksa hani anlayışı cidden değiştirecek bir de burada çok önemli bir sorun var. Mesela programı değiştirdiniz fakat öğretmeni değiştiremezsiniz. Yani düşün ki bütün üniversitenin programını değiştirdik. Bologna süreci 10-15 yıl oluyor. Ben de o sürecin içerisindeyim. Fakat derse giren öğretim üyesinin derste yaptığını değiştiremezseniz programların hiçbir anlamı yok.
Doktor Öğretim Üyesi Şahin, geleceğe yönelik çalışmalarında önemine dikkat çekti.
2023 dünyasında düşünebiliyor musunuz? Metaverse'ler gelişti. Artık sanal gerçeklik sistemleri bundan sonra fiziksel, bundan 10 yıl 20 yıl sonra gerçekten okulların ya da üniversitelerin fiziksel varlıkları tartışılmaya başlayacak. Şu anda uzaktan yüksek lisans sanal gerçeklik sistemlerinde yüksek lisans doktora programı açan üniversiteler var. Hiçbir şekilde yani üç boyutlu görüntü sistemleriyle metaverse'lerde eğitim veren kurumlar var. Yani gelecek buraya doğru evrilirken Bizlerin bunu tartışıyor olması lazım. Yani bizim şu anda burada bir sanal gerçeklik stüdyomuzun olması, burada bütün işte Radyo Ki'nin orada yayın yapması ya da diyelim ki orada eğitim ortamlarının oluşturulması gibi. Yani bu tür çalışmalar yapmalıyız. Geleceğe dönük vizyoner çalışmalara ihtiyacımız var.